Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz okumanın, yazmanın az olduğu bir toplum içindeydiler. Efendimiz de ümmi idiler. Peygamber Efendimiz herhangi bir kimseden okuma yazma öğrenmiş değillerdi. Vahyin başlamasıyla, nübüvvetin başlamasıyla okuma ve yazma o toplumun hayatına giriyordu. Alak suresinin 1. ayetinde Rabbinin adıyla oku buyuruluyordu. Aynı surede o Allah kalemle öğretendir. Kalem suresinde ise Nun, kalem ve onunla yazılanlara andolsun buyuruluyordu. Müminlerin gündemine iki önemli esas girecekti. Okuma ve yazma olayı. Gelen ayetleri vahiy katipleri yazıyordu. Vahiy katiplerin sayısı bazen 40'ları buluyordu. Belli bir süreden sonra hadis-i şerifler de yazıya geçiriliyordu. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah'tan duyduğum her şeyi ezberlemek için yazıyordum. Kureyş beni bundan men etti ve şöyle dediler. Allah Resulü hem kızgınlık hem de sükunet halinde konuşurken sen ondan işittiğin her şeyi yazıyor musun? Bunun üzerine ben yazmayı bıraktım. Daha sonra durumu Peygamber Efendimiz'e arz ettiğimde eliyle mübarek ağızlarını işaret ederek şöyle buyurdular. Yaz. Nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki buradan haktan başka bir şey çıkmaz buyurdular. Benzer bir tabloyu da Ensardan bir sahabede görüyoruz. Ensardan bir adam Peygamber Efendimiz'in yanında oturup kendisinden hadis dinliyor ama ezberleyemiyordu. Bu durumu Peygamber Efendimiz'e şikayet ettiler. Peygamber Efendimiz de eliyle yazıya işaret ederek sağ elinden yardım iste buyurdular. Böylece hadis-i şeriflerin de belli bir kısmı yazıya geçiyordu. Sahabe-i kiramın içinde Kur'an hafızları vardı. Aynı şekilde hadisleri ezberleyenler vardı. 4 Abdullah diye bildiğimiz Efendimizin gözde talebeleriydi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, Abdullah bin Amr radıyallahu anh.
Bu gözde talebeler öncülerdi. Peygamber Efendimizin çevresinde olanlardı. Bir zaman gelecekti. Sadece Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın 4000 talebesi olacaktı. Ümmetin bülbülleri tüm ümmet coğrafyasına dağılacaktı. Bu İslam bülbüllerinin her biri Kur'an'la ve hadisle kuşanmışlardı, donanmışlardı. Hadis-i şeriflerin tedvin dönemi, oluşum dönemi vardı. Nice muhaddisler ümmetin bağrında vücut bulmuşlardı. Niceleri yazıyla kayda geçmişlerdi. Buhari-i Şerif diye bildiğimiz Peygamber Efendimizin hadisleri, hadis külliyesi çaplı bir şekilde kitaplaşıyordu. Ümmetin önüne Kur'an'la beraber Kur'an'ın en sağlam yorumu, en açık beyanı ve kimi konuların netleştirilmesiyle konuluyordu. Ve diğer hadis kitapları. Ümmet, peygamberinin kutlu beyanlarını önünde buluyor, okuyordu, tenvir oluyordu, kulluğu bütün yönleriyle öğreniyordu. Ümmet okumanın ve yazmanın iklimindeydi. Kur'an-ı Kerim'in sayısız tefsirleri ortaya konuyordu. Hadis-i şeriflerin sayısız şerhleri ortaya konuyordu. Peygamber varisleri alimlerimiz, ümmetin bulunduğu durumları dikkate alarak hayatın her alanında eserler veriyordu. Ümmetin kütüphaneleri insanlığı kuşatacak boyutlara ulaşıyordu. Artık ümmet, hayatın ve varlıkların bütün alanlarında ciltlerle eserler ortaya koyuyordu. Tıp ilminde devler yetişiyordu. Astronomi ilminde devler yetişiyordu. Felsefede derin filozoflar yetişiyordu. Matematik, kimya ve benzeri ilimlerde dev alimlerimiz vücut buluyordu. Özellikle 8. yüzyıldan 12. yüzyıla kadar ümmet insanlığa öncülük ediyordu. Kur'an ve sünnetten kaynaklı muhteşem bir hukuk külliyesi oluşuyordu. Müçtehitlerimiz insanlığa hukuk üstadları oluyorlardı. İslam hukukunun enginliğinde bütün inat sakinleri sükun ve huzur içinde oldular. Ümmetin ilim yolcuları şeffaftılar, evrenseldiler. İnsanlığın geliştirdiği bütün ilimleri öğrenmeye yöneldiler. Onlar kapalı bir toplum olmadılar. Onlar sürekli açılım içindeydiler. Onlar kendi değerlerinden emindiler. Onlar kendi değerlerini insanlığa ulaştırmak gerektiğini çok iyi biliyorlardı. Onların değerleri insaniydi ve insanlığı kucaklıyordu. Yunan'da ne varsa ilim ve fikir adına onları kendi dünyalarına taşıdılar. Hint'te ve Çin'de ne varsa bir bir onları kendi kütüphanelerine kazandırdılar. İslam'ın şehirlerine kütüphaneler destansı boyutlardaydı. İnsanlığın tarihine İslam ümmetinin mührünü vurdular. İnsanlığa en büyük katkıyı sunuyorlardı. İnsanlığın kaderinde bir yasa vardı. Her yükselişin bir inişi vardı.
Bundan milletlerin kaçması mümkün değildi. Sanki bir insan misaliydi. Doğum vardı, çocukluk dönemi vardı, gençlik ve olgunluk dönemi vardı. Sonra ihtiyarlık gelip çatardı. Ama medeniyetlerin esasları vardı. Medeniyetin sakinleri o dinç ve dinamik ruhu kaybederlerdi. İslam ümmeti içinde aynı yasa geçerliydi. Ümmet zirvelere varmıştı. Sonra iniş başlamıştı. Artık yavaş yavaş iniş vardı. Sanki durdurulamayan bir inişti. İslam ümmeti izzetin zirvelerinden zilletin çizgilerine kadar iniyordu. Son 200 yıllık zaman dilimi hep inişler dönemi olmuştu. Öyle bir noktaya gelindi ki ümmet kendi kütüphanelerinde olanları bile okuyamaz hallere düşmüştü. Ümmet birbirini besleyen üç karanlık kuyuya düşüyordu. Birincisi cehaletin karanlık kuyusuydu. İkincisi fakirliğin karanlık kuyusuna. Üçüncüsü ise gruplaşmanın, bölük bölük oluşun karanlık kuyusuna düşüyordu. Ne kadar acıydı. Ümmetin canına kastedenler, ümmeti esaretin çıkmazına mahkum etmişken, ümmet at gözlüğüyle çevresini göremiyordu. Nasıl bir zilletin girdabında olduğunu fark edemiyordu. Kendi içinde birbiriyle hasımlaşıyor, kavga ediyordu. Ama derinden derine bir diriliş vardı. Ümmetin öncü alimleri, aydınları canhıraş bir gayretin içindeydiler. Onların çabaları, onların eserleri uykuda olan ümmeti uyandırıyordu. Ümmet yavaş yavaş kendine geliyordu. Kendi değerlerinin biricik değerler olduğunu kavruyordu. Ama uyanış zaman istiyordu. Uyanış zaman alıyordu. Bu duygu ve düşüncelerle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.